Şimdi tekrardan soruyorum. Sizin cezanız şu an 45 kamu ve 30 bin para
Evet, söyle Mükrem.
Yok, yanınıza geldim öyle.
cezası ya da isterseniz
Sakin
Çözdün mü mevzuyu?
300 bin TL para cezası.
Evet, ses çıkarmaya.
Kemalcan durumu nasıl?
Şey
Hangisini seçiyorsunuz?
45 kamu 30 bin para cezası bir de 300 bin TL. Ben hiçbir şey anlamadım.
Ölmemiştir o ya.
Bu nasıl bir anlatım?
İnşallah.
Şimdi şu var.
O kötülere bir şey olur mu?
Bazı suçlarda kamular para cezasına dönüştürülebiliyor.
Yok, ölmemiştir.
Tamam.
İki seçeneğiniz var. A seçeneği 45 kamu ve yanında 30 bin TL para cezası.
Hı hı.
B seçeneği ise sadece 300 bin TL para cezası.
Tamam, parasını öderim.
Anlaşıldı. O zaman 300 bin TL ödediğiniz takdirde kefaretinizi serbest kalıyorsunuz. Bu kadar. Şimdi söyleyeceğim numaraya IBAN'a atabilirseniz 300 bin TL'yi.
Baş memur.
Teşekkürler.
Gönderiyorum o zaman.
Yok Can bir daha söyle.
Tamam. Kolay gelsin.
Ama işte kullandığım için
Can.
Sesin gelmedi.
kullanıyorum ya.
Bu kamu şeye dönüşür mü ücrete?
Dönüşür yani polis inisiyatifine bağlı bir şey.
Ha, Anlaşıldı, tamam.
Zorun değil.
Buyurun böyle ben size eşlik edeyim hanımefendi.
Tamam. İnisiyatif alacaksın orada.
Tamam işte hemen.
Evet.
İşte o kadar
komiserim.
Tamam hanımefendi dışarı eşlik etsin memur arkadaşımız.
ısrarladık ki falan olmasın diye.
Hanımefendi buyurun.
Tamam mı? Temiz mi burası?
Tamamdır komiserim.
Tamamdır.
Ben şimdi dışarı kadar eşlik ediyorum.
Tamamdır.
Sabri komiserim, ben mesai sonu veriyorum.
İyi uykular yavrum. Görüşürüz. Mesai sonu veren dağılsın hemen.
Bitti mi dedim de.
Geri kalanlar devreye devam.
Yavaş ateş, hayvan mısın?
Teşekkür ederim.
Tuğba komiserim.
Efendim?
Bir sizin fotoğrafınızı çekmiştim ama ben bu intihar olayında.
Hı hı.
Dilerseniz bir atayım, kontrol edin mailden.
Tamam, olur. Siz atın, ben bakayım.
Anlaşıldı.
Teşekkür ederim bu arada.
Rica ederim.
Sabri komiserim mi?
Sinir konuşuyor ki ben sinir oldum ya.
Ya çok iyi birisi. Arada böyle sinirli oluyor ama öyle değil. İşi gereği öyle.
Yükseltmeler geliyor.
Ama çok sakin.
Vallahi ben 2 gündür demek ki ters tarafına denk geliyor.
Büyük ihtimalle.
Yani bu saatlerde biraz gergin oluyor kendisi.
Ya telsiz operatörlüğü yapıyor. Birden fazla kişiyle aynı anda uğraşıyor. Doğal olarak stresli.
Ya Şabay oradan gelmiş. Siz diyorsunuz ki içeride kimse yok diyorsunuz ya. Halen daha diyor ki biz sıkmadık, biz yapmadık, biz bilmem ne. Üzerinden bir de silah çıkıyor.
Anlaşıldı, izin verelim. Departmanda hala devreye çıkmamış memurlar görüyorum arkadaşlar. Halledin işlemleri devreye.
48-34'ten operatöre.
Anlaşıldı müdürüm, hemen hallediyorum.
Sabri, departmanda trafik varsa bir yönlendirir misin? Motel var ya, şu anda çok kötü durumda.
Anlaşıldı müdürüm.
Önümdeki araçları çekelim.
48-67 merkez.
Müdürüm şey yapabilir miyiz?
Ne yapabilir miyiz?
Hani sizle beraber gitmiştik ya böyle falan. Kelebeli tarafına gitmiştik hani. Şöyle tepeden bakmıştık.
Bakalım.
8 45 67 merkez.
70-32 merkez.
Bana 2.
45-67 merkez. Operatörden emniyet müdürüne.
Dinlemede.
Müdürüm, birim yönlendirdim motel bölgesine de bilginiz olsun.
Sağ olasın Sabri.
Akabinde operatör dinlemede. İstasyon.
70-32 konuşuyor.
Konuştuğum memur siz miydiniz?
Motel bölgesinde bir tane asayiş alabilir miyim?
Ben değildim, buyurun yardımcı olayım.
Anlaşıldı.
Biz hepimiz aynı suçtan geldik. Üstümüzde de neredeyse aynı şeyler vardı. Arkadaşıma para teklif edilmemiş, direkt kamuya gönderilmiş. Bunu soracağım. Neden böyle bir şey olmuş?
Olaya hakim değilim, soralım.
Anlaşıldı. Kontrollü bir şekilde tek başına devreye çıkabilirsin.
48-91 merkez.
Dinliyorum.
Komiserim, karakolda mısınız?
Olumsuz. Adalet Bakanlığı önünde park halindeyiz.
Sefa sen neredesin?
Sen geç, yanından geç ya.
Bu bir dakika dur dur. Bu hanımefendiyle ceza işlemi ilgilenen memurlar kim?
Tamam. Azat nerede?
Biz değiliz.
Biz değiliz.
Tamam. O ne zaman çıktı?
4891 konuşuyor. Hanımefendiyle ilgilenen memurlar kim?
Hı?
A1 konuşuyor. Bizdik.
Evet, tamam.
Buyurun.
Karakola intikal edin.
Ya James'i kamuya göndermişler.
4834 4891.
4891 dinliyoruz.
Problem nedir?
Ya.
Müdürüm, problem hanımefendiye ceza işlemde para teklifi sunulmuş. Yalnız yanındaki arkadaşlara para teklifi sunulmamış. Bunun nedenini öğrenmek istiyor ama.
Kamunun paraya çevrilmesi polis inisiyatifinde olan bir olay.
Anlaşıldı. Hanımefendi,
45-59 konuşuyor. Ben de oradaydım. Yanındaki bir tane beyefendiye de söylendi. Hatta dedi ben 200 bin lira öderim dedi.
Buyurun.
Kamu ne dedi?
Tamam, anlaşıldı arkadaşlar. Uzatmaya gerek yok. Can Demir, şahsa aynı bu şekilde bilgi verin.
Olumlu. Hanımefendi, para cezası ve kamu uygulanmak polisin inisiyatifine bağlı bir olay.
Olay tamamen inisiyatif.
Ne demek polisin inisiyatifine bağlı?
Buyurun hanımefendi, çağırdınız.
Cezai işlem kamunun paraya çevrilmesi veya da direkt kamuya gönderilmesi polisin inisiyatifine bağlı.
Ben çağırmadım sizi. Tamam da bana aynı şey uygulanıyorsa ona da aynı şey uygulanmalı. Adil olan bu ya hani.
Şimdi davranış biçimine göre uygulanan bir şey bu. Arkadaşınız daha sert davrandıysa ilgilenen komiser,
Tamam, arkadaşım benim saygısız bir insan değil. Saygısız davranacağını düşünmüyorum.
Gelin biz sizin kamunuzu yazalım.
ilgilenen memur ona göre inisiyatif uygular.
Bana yazın da ben gideyim hadi ya.
Evet, zaten sizin olay hiç farkınız yok. Geçin şöyle duvara.
Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Yani burada
Hiç adil davranmıyorsunuz. Ben parayı ödeyip çıkabilirken arkadaşım neden kamu yapıyor?
ben size anlatıyorum işte. Memurun inisiyatifine bağlı bir olay.
Tamam, memurun inisiyatifine kalamaz böyle şeyler. Siz iyi misiniz ya? Siz polissiniz. Adil olun biraz. Bu ne demek memurun inisiyatifine kalır? Belirli başlı kurallar vardır.
Tamam, bu da belirli başlı bir kural EGM'de.
İnisiyatif.
İnisiyatif kuralı.
İnisiyatif, evet.
Helal olsun valla.
Arkadaşım ne yapmış o zaman? İnisiyatifini böyle kullanacağı şekilde ne yapmış arkadaşım?
Bu şahsın sorgusunu alan kim?
Küfür mü etmiş? Ne yapmış yani? Bu değil arkadaşım. Kamuda arkadaşım şu an.
Bu şahsın sorgusunu ben aldım.
Yok zaten hem hanımefendiye de
Kimin?
Zaten para cezası uyguladım.
hem de bu yanındaki beyefendiye de zaten para şeyi sunuldu.
Kimin komiserim?
Ama diğer o diğer kızlara ben bilmiyorum işte.
Evet, diğer arkadaşa sunulmamış işte.
Neden sunulmadı ona? Yani inisiyatif tamam da.
Bana bile
Kim baktı ona? Hangi memur baktı? Bana bir yönlendirsenize.
Ben baktım.
Sen mi?
Ha şey kamudaki mi komiserim?
Evet.
Aha, kamudakine.
Ha, ona ben bakmadım komiserim.
İşte ona bakını bulsanıza bana bir.
48-91 konuşuyor. Bu hanımefendiyle beraber yakalanan 3 şahıstan kamuya gönderilen şahsa kim baktı?
Şahin 1 merkez.
48 91 48 34. Müdürüm hatta mısınız?
Dinliyorum.
Müdürüm hanımefendiye ilettim bilgiyi. Yalnız hanımefendi inatla itiraz ediyor ama.
Tamam, şikayeti varsa Adalet Bakanlığı'na başvursun. Şu karakolun kapısını kapatın artık.
Anlaşıldı.
Yollayan memur.
Şimdi bir dinler misiniz? Ben duydum telsizi komiser yardımcısı, bir dakika.
Dinliyorum.
Evet. Uf, çok telsizde koşar, bir dakika.
Helikopter şu anda sahil bölgesine helikopteri indirdi. Bir asayiş birimi alabilir miyim bölgeye?
Evet, söylüyorum. Şimdi normalde evet denildiği gibi inisiyatife kalıyor ama ben olsaydım ne yapardım? Size para cezası verildiyse ona da verirdim. Eğer verilmediyse, eğer bu konudan da şikayetçiyseniz lütfen hani Adalet Bakanlığı'na gidip o memur hakkında bir şikayette bulunabilirsiniz.
Memur kimmiş peki?
Memur kimdi?
İsmini alalım.
Kız, buldunuz mu kızanı?
Anons geçiyorum komiserim fakat...
Telsizden çok geçme şimdi müdür kızacak. Dur, benim bodycam kayıtlarında şeyler de vardı, ona ben bakarım da. Dediğim gibi aynı şekil olabilir.
Tamam, o zaman biz şikayete gidelim ama ilk önce polis memurunu öğrenmemiz lazım.
Evet. 45-59 konuşuyor. Şu an bulunan sivil vatandaşlar şikayette bulunacaklar ama hangi memur olduğunu bilmiyoruz. Neden beni kimse siklemedi şu telsizde?
Adam da bence suçunun farkında da o yüzden komiser bence yani. O memur arkadaş da büyük ihtimalle suçunun farkında.
Yok yani suç içinde belki yine gelmişti. Şimdi şey yapılabilir. İnisiyatif konusunda uygulanabilir. Ama şimdi hani eğer sana para cezası verildiyse ona da verilmesi mantıklı bence yani.
Yani sorgulamadan yapmışlar ve direkt kamu göndermişler.
Yani karıştırmıştır, bir şey olmuştur ama dediğim gibi şikayetçiyseniz memuru da bulalım. O şahıs hakkında dediğim gibi şikayette bulunabilirsiniz. Tabii bu nereye kadar gider bilmiyorum. Yok değil mi haber?
Yok hala bir şey komiserim.
Asayişten birisiydi. Şimdi dur bakayım asayişten kaç kişi var?
Acaba o memur mesai bitişi vermiş olabilir mi? Bitirmiş olabilir mi?
O da olabilir. Bilmiyorum.
Yani bodycam'leri izlemek lazım.
O zaman oğlum bodycam'ı izlesem de ben onun kim olduğunu nereden anlayacağım ki yani geldiyse.
Aa.
Ben düşünüyorum.
Çünkü o baktım orada bir kalabalıktı. Bayağı bir asayiş de vardı ya.
Evet vardı, gördüm de.
Bayağı vardı. Ben de GPS'ten gördüm.
Komiserim büyük ihtimalle arkadaş uyudu ya.
Şey bir dakika bir dakika. Şöyle yapalım. Sizin arkadaş kamudaysa gidelim oraya, arkadaşı soralım, o bilmiyor mu?
İsmini nereden bilsin ki? Benimle de tanışmadılar ki zaten beni sorgulayanlar.
Tip olarak şey yani tip olarak falan söylesin, belki buluruz.
Yani deneyelim.
Tamam, aracınız var mı?
Yok.
Tamam, gelin benimle. Bir ileri gidin, ben şuradan aracı bir şey edeyim.
Ay, devreye arkadaş uyudu da.
Devreye gözlerimi kapatıyor.
Tamam.
Olayı çözer.
Evet tamam. Bir oraya kadar bir bakalım ya. Olsun ben de şey.
Operatör konuşuyor. Şahin tamamdır. Gerekli bilgiler verildi şahsa.
Anlaşıldı. Anons
Anlaşıldı. Takip için teşekkürler.
Bakalım.
Bir arayın isterseniz.
Neredesin? Niye oraya geçtin? Kamuya geldik.
Efendim.
Biz bitirmiş miydin kamudaki şeyini? Tam acil bir kamuya gelir misin? Geliyor şimdi.
Efendim. Bunda kaç bastık lan biz? 600-500 gördü mü bu?